Yeni Yüzyıl Partisi Genel Başkan Vekili Avukat Zeki UÇAR, Narin GÜRAN öldürülmesi ile ilgili olarak partisi adına bir bildiri yayınladı. Narin GÜRAN için toplum olarak nasıl bir araya geldiysek, bundan böyle kaybolan her çocuk için aynı şekilde bir toplumsal tepki gösterdiğimiz takdirde, suçun failleri icraya teşebbüs edemeyecekleri yadsınmaz bir gerçektir. Kaybolma nedenleri ne olursa olsun, çocukların kaybolması, toplum vicdanı için ortak bir sorumluluk gerektirdiği açıktır. Bu nedenle, çocukların tamamının korunması ve bulunması için ivedi olarak bütün kurum ve kuruluşlarımızda harekete geçmemiz, bu durumun medyanın ilgisine ve toplumun hafızasına kazınması gerektiği kanaatindeyiz. Narin'in Kur'an kursu çıkışında kayboldu denilmek suretiyle, bir takım çevreler, bu durum üzerinden, dini değerlerimize saldırmaya başladıkları, çocuk istismarı gibi korkunç eylemleri, Kur'an-ı Kerim'i öğrenme faaliyetiyle ve Kur'an-ı Kerim ile bağdaştırmaya çalışan karanlık zihniyet sahipleri, dini objelerimizi hedef göstermek suretiyle toplumun dini inançlarını lekelemeye çalışmaktadırlar. Bu çevrelerin, niyetlerinin dinimize duydukları kin ve nefrette besledikleri propagandalarından başka bir şey değildir. Bu nedenle, Narin için gösterilen çabanın önüne, ideolojik ya da başka sosyal çatışmaların geçmesine izin vermemeliyiz.